Bize yakın olan sokak lambasının bir sonraki sokak lambasına göre daha uzun olduğunu görebiliyoruz. Hepinize merhabalar, ben Elif Akçakaya. Bugün perspektif konuşacağız. Perspektif aslında çok basit ve çok eğlenceli bir konu ama kuralları bilmeyen insanlar için biraz kafa karıştırıcı ve zor görünüyor olabilir. O yüzden bugün bu sorunu çözmeye geldim. Kağıtlar ve kalemler hazırsa başlayabiliriz. Şu an elimde elliye yetmiş beyaz bir kağıt bulunuyor. Elimde de sekiz B bir kalem var. Herhangi bir kalem ve kağıt kullanabilirsiniz. Öncelikle kendimize bu sayfada küçük bir sayfa belirleyelim ve bütün sayfamız oymuş gibi davranalım. Bu bizim sayfamız olsun. Çünkü basit şeyler anlatacağım. Kurallardan bahsedeceğim. Ondan sonra tekrar büyük bir kağıda aktarabiliriz bunları. Öncelikle perspektif nedir? Perspektif bize bir şeylerin görüntüsüdür. Gözümüz bunu kendi kendine yaptığı için bazen algılamamız zor geliyor ama aslında bunu her gün, her saniye yaşıyoruz. Bir şeyin bize ne kadar uzak veya yakın olduğunu perspektif sayesinde anlıyoruz. Tekrardan sayfamıza geçebiliriz. Öncelikle bir ufuk çizgisi belirlememiz gerekiyor. Ufuk çizgisi nedir? Kağıdımızda paralel olacak düz bir çizgi. Şimdi biraz da yandan çizdiğim için yamuk çizmiş olabilirim ama e, normalde düz bir kağıtta çizdiğiniz zaman bu çizginin tamamen dümdüz olması gerekiyor. Başlarda cetvel kullanabilirsiniz ama yetenek sınavlarına hazırlanan kişiler için söylüyorum. Yetenek sınavlarında cetvel kullanmak maalesef ki yasak. O yüzden gerekli çizgi çalışmalarını yapıp düz çizgiler elde edebilirsiniz. <laughs> Dediğim gibi ben yandan çiziyorum. Ufuk çizgisi bizim gözümüzün görebileceği en son noktadır. Bir örnek verebilirim ki denize baktığınız zaman gözünüzün en son gördüğü o gökyüzü ve denizin ayrımı olduğu çizgi ufuk çizgisidir. Şimdi tek kaçışlı perspektif anlatacağım. Tek kaçış dediğimizdeki o kaçış aslında ne oluyor? Bir kaçış noktasıdır. Kaçış noktasını ufuk çizgisinin üzerinde herhangi bir yere koyabilirsiniz. Çünkü bütün çizgiler, bütün cisimlerin yönlerinin gittiği nokta bu nokta olacak. Şu şekilde yapabiliriz. Çizgiler uzatacağız. Bu çizgileri neden uzattım? Mesela bir yolun ortasındasınız. Yolun sağ sol, sokak lambaları, çizgiler, kaldırımlar aslında hepsi böyle bir noktada birleşmiyor mu? Yaptığım şey aslında tam olarak bu. Şimdi buraya bir cisim yapmaya çalışalım. Bakalım nasıl olacak. İlk öncelikle buraya paralel bir şekilde çizgimi çiziyorum. Ondan sonra doksan derece gelecek şekilde dik çizgiler çiziyorum. Ondan sonra bir kare yaptığımız için burayı da birleştiriyorum paralel olacak şekilde. Şimdi bu çizgiler gidiyor. Arkaya doğru gitmesi gerekiyor. Nasıl yapacağız? Bu noktasıyla, bu iki noktasıyla bunları birleştireceğiz. Bakalım nasıl olacak. Tam olarak bu şekilde. Şimdi bunu kırpalım.
Şu an elimizde perspektife uygun bir küp var. Ee, bunu biraz daha netleştireyim. Biraz da rastgele aslında netleştirdim ama daha iyi görebilmeniz için şu şekilde gösterebilirim. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken kural, ufuk çizgisinin altındayız. Ve cismin üst noktasını görüyoruz. Ve bize doğru gelen yüz noktasını görüyoruz. Peki yukarıda olduğu zaman ne olacak? Bir tane de yukarıdan bir şey deneyelim. Uzatalım iki tane çizgiyi. Şimdi buraya bir küp yapalım tekrar. Ne yapıyorduk? Ufuk çizgisine paralel olacak şekilde çizgi çiziyorduk. Ondan sonra arkaya doğru uzatıyoruz. Bunu küp yapmayalım da biraz daha dikdörtgenimsi bir şey yapalım. Burayı kısaltalım. Tekrar çiziyoruz ve bu noktaları perspektife çekiyoruz. Perspektiften <laughs> birleştiriyoruz. Evet, gördünüz ne yaptığımı. Tabii bunlar zamanla ve çizgilerle ne kadar haşır neşir olduğunuzla alakalı. Bu çizgiyi doksan derece yukarı çekiyorum ve şu an elimde bir cisim var ve tamamen perspektife bağlı. Evet, şimdi burada yaptığımız kurala tekrar burada bakalım. Şu an cismin hangi yüzünü görüyoruz? Alt yüzünü görüyoruz. Tekrar yüzeyini gördük mü bize yakın olanı? Evet. Neden bunları söylüyorum? Çünkü çift kaçışlı perspektife geçtiğim zaman durumlar biraz daha farklı olacak. Ama çift kaçışlı perspektifin de ne kadar önemli olduğunu o videoda anlatacağım. Şu an elimizde tamamen perspektife uygun iki objeyi görüyoruz. Peki perspektifi günlük hayattan bir şey çizmeye çalıştığımız zaman nasıl kullanacağız? Onu da göstereyim. Mesela resmin tam ortasına şu şekilde kullandık ya. Burayı ve burayı boş verin. Şu an burayı ve burayı sokaktan resimler yapmaya çalışacağız. Sokak, bir sokaktayız mesela. Yolumuz var. Burası bir yol. Burası kaldırım olsun. Kaldırımlar böyle dolacak. Burada perspektiften gelecek, burayı kesecek. Burada sokak lambaları olacak. Bu buraya bu şekilde gidecek ve bir sokak, bir sonraki sokak lambası burada olacak. Ve bu da perspektiften bulacak birbirine ve burada kesecek. Bakalım neden bize yakın olan sokak lambası daha uzun diğerinden? Çünkü bize yakın olan cisimler gözümüze daha büyük gözükür ve bizden uzaklaştıkça küçülmeye başlar. Aynı bu şekilde. Diyelim ki burada bir ev olsun. Ev yukarı doğru gitsin. İyice böyle sayfayı karıştırdık zaten. İyice çizelim. Şimdi diyeceksiniz ki Elif, Bu bina nasıl böyle duruyor? Aslında günlük hayatta bir binanın dibine girdiğiniz zaman, binanın çatısına baktığınız zaman bu şekilde göründüğünü fark edeceksiniz. Ama perspektifin kurallarından dolayı gözümüz nasıl algılıyorsa o şekilde. Çünkü her şey bir kaçış noktasında birleşiyor ve evrende sonsuz kaçış noktası vardır. Pencere yapalım. Yine perspektiften çizgi çekiyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki Elif niye burada bu kadar çok çizgi var? Bunlar hiç gözüne batmıyor mu? Hayır, batmıyor. Çünkü resimde tonlama yapıyoruz ve tonlamalarda aslında bu çizgilerin o kadar net kaybolduğunu göreceksiniz ki mesela bakalım bunun üzerinde şu an on tane falan çizgi var. Tonlama yaptığımız zaman çizgiler o kadar dikkat çekmiyor ve sayfayı aslında daha dolu gösteriyor. Yetenek sınavlarının en büyük problemi sayfaların dolmamasıdır ve sayfaların dolması için yeterli zaman olmamasıdır. Neden? Çünkü insanlar tek çizgi kullanarak resim çiziyor. Ama bakın nasıl doldurdum? Şu an çizgiler de dikkat çekmiyor. Sayfa daha da dolu duruyor. Bu sayfanın doluluğu mu daha çok, bu sayfanın da doluluğu mu daha çok? Tabii ki bu. Çünkü çizgilerin yoğun olması gerekiyor. Deneme yanılma çizgiler, tek çizgiyle mükemmel sonucu elde edemezsiniz maalesef. Pencerenin ortasından gelen o çizgileri yapalım. Ondan sonra pencerenin dış duvarını yapalım. Mermerini koyalım. Bunların hepsi aslında sizin hayal gücünüze kalmış şeyler. Ve bunları günlük hayatta kullanabilirsiniz. Bu çizimlerinizi ekleyebilirsiniz günlük hayatta gördüğünüz şeylere. Bir tane kapı yapalım evimize. İyice çizgiler karıştı ama dediğim gibi bunlar aslında faydalı çizgiler ve edinilmesi gereken çizgiler. Evet arkadaşlar, bugün perspektif konuştuk. Aslında biraz daha terimsel bir anlatım yapmak istiyordum ama görerek, sizin de izleyerek öğrendiğiniz perspektifin daha faydalı olacağını düşündüm. Çünkü gün içinde gördüğümüz perspektifle çizimin arasında bir fark olsun istemedim. Sonraki video çift kaçışlı perspektif hakkında olacak. Bu tek kaçışlı perspektifti. O videoda daha detaylı ve daha gerçekçi nasıl perspektif çizilir onu anlatacağım. Umarım bu video sizin için faydalı olmuş. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.